Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yaylar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Şimdi on yedi Ekim'de gerçekleşecek olan bir dolunay var arkadaşlar. Bakalım bu dolunay siz sevgili yaylarda nasıl etkiler yaratacak? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yaylar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenini in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Şöyle bir kere daha kıracağım arkadaşlar. Evet sevgili. Bugün kartlarınız atıyor kendini ve bu ikisini alacağım. Kule kart ve kupa kralı geldi. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kule kartı, kupa kralı ve kupa beşlisi. Şimdi sevgili yaylar, son beş gün ya da beş hafta içerisinde büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Hala bunun duygusal olarak tesiri altında olabilirsiniz. İlişkinizde, evliliğinizde, dostunuzla alakalı ya da aile bireylerinden de olabilir ama daha çok burada bir ilişki enerjisi var. Yaşadığınız büyük bir hayal kırıklığı var ve bunun da bir yası içerisinde görünüyorsunuz. Bir kart daha çekelim. Kılıç dörtlüsü ve kılıç kraliçesi. Evet, artık bir şeylerin resmini çekmişsiniz. Şu anda bu yıkımı düşünüyor olabilirsiniz. Nasıl bu noktaya geldik ya da bunu bize nasıl yaptı, bana nasıl yaptı gibi böyle bir sorgulama içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Sırtınızı dönmüşsünüz ama bu kalp kırıklığıyla yapılan bir sırt dönme, bir gidiş enerjisi. Yani bir şeyleri mantık çerçevesinde yapmışsınız ki bu kişiye karşı hala duygularınız yoğun bir şekilde devam ediyor. Peki uyumlanan arkadaşlar için kartlar neler söyleyecek? İmparatoriçe, Ermiş kartı ve Ay kartı. Son bir kart daha çekelim. Kraliçe altılısı ve değnek ikilisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bir kadın etkisi olabilir. Bu bir üçüncü kişi de olabilir. Karşı tarafın ailesinden bir kişi de olabilir. Yani burada bir kişinin etkisiyle Bir şeyler yıkılmış ve zaten siz ay kartıyla beraber uzun zamanda bir şüphe, bir kuşku içerisinde olmuşsunuz arkadaşlar. Sadece burada bir şeyleri netleşmediği için beklemiş olabilirsiniz. Kılıç kraliçesiyle beraber artık bir şeyleri gözden çıkarmışsınız ve mantık çerçevesinde hareket ediyorsunuz. Kılıç altılısı, değnek ikilisi, son bir kart daha çekelim. Kupa prensi. Karşı taraftan ne kadar özür adımı gelirse gelsin sizin kararınız net. Kılıç kraliçesi. Ben her şeyi düşündüm, her şeyi sorguladım. Artık yeter dediğiniz bir enerji var. Peki konuşturma kartlarımız neler söyleyecek? Uyumlanan arkadaşlar için üç kart çekelim. Kişi karşınızda olsa ne söylemek ister? Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Son kart. Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Yani bu kişi arkadaşlar geçmişte bir kişinin etkisinden, tesirinden kopamamış olabilir. Ondan tamamen vazgeçememiş olabilir. Aslında burada bir gölge üzerinize çökmüş arkadaşlar. Yani bir başkasının gölgesi. Niyetinizdeki kişi, uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Niyetinizdeki kişi başkasını kalbinden çıkaramamış olabilir. Bununla ilgili bir itirafta bulunmuş olabilir ya da siz de buna dair bir şeyler yakalamış olabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, bugün kartlar atıyor kendini sevgili yaylar. Kılıç sekizlisi, kılıç altılısı ve denge kartı. Evet. Şimdi burada son sekiz hafta ya da sekiz aylık bir süreçte sizi zorlayan, sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran parayla ilgili, işle ilgili bir sıkıntının artık dengeye geleceğini, bu konuda da içsel bir huzur yakalayacağınızı söylüyor kartlarımız. Özellikle de boğa baskın olmakla beraber toprak elementinden oğlak, boğa, başak güçlü birinden, cömert birisinden alacağınız destek sizi bu çıkmazdan kurtaracak. Kupa Kraliçesi, Kılıç Prensi ve Tılsım Şövalyesi. Son bir kart daha çekelim. Kupa ikilisi. Burada bir anlaşma, bir sözleşme var arkadaş. Beklediğiniz bir haber geliyor. Bu haberle beraber siz bir anlaşma, bir sözleşme yapıyorsunuz. Bu bir işe başlamak olabilir, bir yatırım yapmak olabilir, bir ortaklı girişim olabilir. Bir duanız, bir muradınız gerçekleşiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum ki mesafeli olduğunuz bir kişinin duasını çok alıyorsunuz. Yani bu kişiyle aranızda mesafe var. Fiziksel bir mesafe arkadaşlar. Anneniz olabilir, anneanneniz olabilir ya da sizi çokça seven bir kadın size çok çok dualar ediyor. Duaları sizi koruyor diyebilirim. Evet, çok güzel bir beklediğiniz haberle beraber bir imza, bir sözleşme enerjisi var.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Azize kartı, ölüm kartı, tılsım yedilisi ve değnek beşlisi, son bir kart daha joker kartı. Şimdi çalışan yerler, bulunduğunuz ortamda bir rekabet içerisinde olabilirsiniz. Sabırla hareket ediyor olabilirsiniz. Şu anda burada sabretmek zorundayım. Çünkü amaçlarım var, hedeflerim var. Şu anda dayanmak zorundayım dediğiniz bir enerji artık değişime, dönüşüme gidiyor. Yani sabrınızın mükafatını alacağınız bir enerji var. Joker kartı sıfırdan başlamaktır, yüklerinden kurtulmaktır. Burada bir kaos bitiyor arkadaşlar. beş rakım kaosu temsil eder. Fikir ayrılıkları yaşadığınız, rekabet içerisinde olduğunuz, huzursuz olduğunuz bir ortamla ilgili bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Ve bu pozitif yönde bir değişim, dönüşüm. Bu durum sizi oldukça mental anlamda yıpratmış olabilir. Yani orada bulunmak, orada sabretmek, orada çalışmak, orada emek vermek, burada bir şeyleri zorunlu yapmak sizi oldukça yıpratmış olabilir ama güneş kartı diyor ki artık yüklerinizden kurtulacaksınız. Bir de siz bir başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Özellikle de bir terfi gibi, bir projede yer almak gibi niyetiniz varsa bununla ilgili bir sonuç, bir tamamlanma enerjisi var. Yani burada ölüm kartı, azize kart ve güneş kartı büyük arkana kartıdır. Uzun bir dönem hayatınızda etkiler yaratacak bir gelişme var sevgili yaylar. Bir de bir çocukla ilgili, yani bu kardeşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir. Bir çocukla ilgili bir haber var burada ama bu haber güzel bir haber. Onun bir başarısına şahitlik edebilirsiniz. Evet, üç kart daha çekelim. Bakın kartlar atıyor kendini. Kupa dörtlüsü, kılıç üçlüsü, değnek kralı. Şimdi burada inat ettiğiniz biri var arkadaşlar. Bu kişiyle de barışmamak konusunda inat, inat ediyorsunuz. Yani sen beni çok kırdın, çok üzdün, artık yeter dediğiniz bir enerji var. Burada bir küslük enerjisi var. Gelecek olan bir adım da var ama siz bu adıma sırtınızı döneceksiniz. Bu kişiye bazı şartlar, bazı koşullar sunabilirsiniz. Şeytan kartı, değnek sekizlisi, kılıçası ve aslan adam. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç yedilisi. Yani bu kişinin sizi bir şekilde kullanmaya çalıştığını, menfaatini ön planda tutmaya çalıştığını, yani sizi aslında dostmuş gibi yaklaşıp kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden bir enerjide olduğunu fark edeceksiniz. Artık burada bir sınır çizme, bir sırt dönme enerjisi var. Yani benim gözüm açıldı, ben artık gerçekleri gördüm dediğiniz bir enerji var ve bu kişiyle de yapacağınız açık ve net bir iletişim olacak arkadaşlar. Tabiri caizse haddini bildireceksiniz. Bakar mısınız? Hem kılıç yedilisi hem şeytan kartı. Yani tam bir tilki enerjisinde ve çıkarcı, materyalist, menfaatçi bir insan arkadaşlar. Ve bu kişi sizin etrafınızda dönmeye çalışıyor. Bir kart daha çekelim.
Özellikle de parayla ilgili bir yatırım olabilir, bir fikir vermek olabilir, fikir sunmak olabilir, çalıştığınız ortamdan olabilir, eğitim olabilir, iş olabilir arkadaşlar. Buradan bir kişiye dikkat edin. Bu kişi sizi yanıltmak, kandırmak isteyebilir. Size gelecek olan bir nasibi engellemek isteyebilir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.